Yeni videomuzdan herkese merhaba. Sizler için yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz olan Erkan Meriç'ten gelen en son paylaşımları sizlere sunuyoruz. Yakışıklı oyuncumuz tatil görüntülerinin her anını sevenleriyle paylaşıyor. Yaşadığı mutlu dolu anları göz önüne sergiliyor. Şimdi Erkan Meriç'in kendi Instagram hesabından paylaştığı en son paylaşımları görmek için videomuzu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Umarım ki fotoğraflarımızı beğeneceksinizdir. Şimdilik bu kadar. Yeni paylaşımlar, yeni fotoğraflar geldikçe sizlere sunacağız. İzleyip takipte kalmayı unutmayın. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.